Yeniden Refah Partisi Gaziantep Belediye Başkanı adayları seçimlere sıkı bir şekilde hazırlanıyor. Sıkılmadık el, çalınmadık kapı bırakmamak için vatandaş ve esnaf ziyaretlerini sürdüren partililer, yapacakları projeleri vatandaşlara anlatarak onları ikna etmeye çalışıyor. Yeniden Refah Partisi Gaziantep İl Başkanı Sedat Yıldız, bu pazar seçim olacakmış gibi heyecanla çalıştıklarını belirterek şunları söyledi.
Biliyorsunuz büyük bir seçim var. Şu anda otuz bir Mart yerel seçimlerinde Yeniden Refah Partisi Gaziantep Teşkilatı olarak canla başla çalışıyoruz. Ama bizim çalışmalarımız şimdi başlamadı. Yani bir ay önce de başlamadı. Biz bu çalışmaları beş sene önce başlattık. Ne zaman başlattık? iki bin on sekiz yılında Yeniden Refah Partisi Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin dizinin, dizinin dibinde kurdu, kurulduğu zaman, genel başkanımız orada kurduğu zaman o gün biz seçimler için hazırlanmıştık. Çünkü biz Erbakan hocamızın talebeleriyiz. Çünkü biz Erbakan hocamızın ayak izlerine basan, onun ayak izlerini takip eden bir teşkilatız. O yüzden rahmetli Erbakan hocamız derdi ki, bu pazar seçim varmış gibi çalışacağız. Elhamdülillah biz de şu anda finale doğru gidiyoruz. Çok heyecanlıyız bu konuda. Çok inanıyoruz teşkilatımız olarak. Neden? Siz il başkanı olarak inanırsanız, kazanacağınıza inanırsanız teşkilatınız buna inanır. Teşkilatınız inanırsa Gaziantep inanır. Gaziantep inanırsa Türkiye inanır. Elhamdülillah biz Yeniden Refah Partisi Gaziantep Teşkilatı olarak şu an için Gaziantep'te büyükşehir dahil olmak üzere tam on tane belediye başkanı adayımız var. Hepsi birbirinden kıymetli. Hepsi birbirinden kıymetli ve bu adaylarımız her seçim bölgesinde Allah'ın izniyle bu yarışa ortak oldular.
Yeniden Refah Partisi Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Şükrü Yılmaz da bin dokuz yüz doksan dört iki bin dört yılları arasındaki Refah Belediyeciliğini Gazi şehre kazandırmak için aday olduğunu belirterek şunları söyledi.
Gazi şehrimizin e, güzel insanların daha huzurlu, daha refahlı, daha konforlu, daha güzel, daha verimli bir e, hizmete ihtiyacı olduğunu düşündük. Bundan dolayıdır ki biz de buna duyarsız kalamazdık. E, biz de milli görüş olarak doksan dört yılında iki bin dört yılı arasındaki refah belediyeciliğini, o güzel belediyeciliği tekrar Gazi şehrimize kazandırmak için aday olduk.
Yeniden Refah Partisi Şahinbey Belediye Başkanı adayı Doktor Mehmet Öz, Türkiye'nin en büyük ilçesi olan ve elli yedi ilden daha büyük Şahinbey ilçesine aday gösterilmesinin kendisi için şeref ve onur kaynağı olduğunu belirterek şunları söyledi.
Türkiye'nin en büyük ikinci ilçesi olan Şahinbey ve diğer illerden elli yedi büyük, elli yedi ilden büyük bir ilçenin belediye başkanı adayı olarak partimiz tarafından görevlendirilmek benim için bir şeref, onur kaynağı. Tabii neden o, o aday olduğumla alakalı sorunuza gelecek olursak, Tabii yapılan güzel işler, hayırlı işler olmakla beraber eksikliklerin giderilmesi noktasında, problemlere çözüm önerisi üretilmesi noktasında eksik işlerin yapıldığını düşünüyoruz. Bu da bizim seçim çalışmalarımızın içerisinde emekliler ve gençler odaklı bir çalışma stratejisi yürütmek gerekiyor. Merkezi hükümetin yapmış olduğu faiz politikasıyla beraber küresel anlamda ortaya çıkan ekonomik krizlerin yanında yerel yönetimlerin de bu ekonomik krizler karşısında çözüm önerileri üretmesi ve emeklileri, gençleri ekonominin sıkıntılarının, problemlerinin giderilmesi noktasında yardımlarda bulunması, desteklerde bulunması ve sosyal desteklerle bunların ekonomik düzeyinin arttırılması gerektiğini düşünüyoruz. Biz bu bağlamda Şahin Bey'imiz için gerekli projelerimizi ürettik. Ürettiğimiz projelerle beraber vatandaşımızın derdine derman olma noktasında hareket edeceğiz.